Evet, sonunda yaz geldi. Hasret kaldığımız güneş yüzünü gösterdi. Bundan sonra en az 3 ay keyfimiz yerinde olacak. Üşüme derdi yok, hüzünlü bulutlar yok ve belki de en önemlisi kabarık doğalgaz faturaları ile yüzümüz düşmeyecek en azından şimdilik. Eğer imkan varsa tatile, yoksa hafta sonu deniz kenarlarına, sahillere kendinizi atacağınız keyifli bir yaz mevsimi diliyorum hepinize. Ve bu anlarda yanı başınızda güzel de bir müzik tınısı istiyorsanız bir süredir kullandığım Bose SoundLink Flex'ten bahsedebilirim. Bu cihaz piyasaya sürüldüğünde Bose SoundLink Flex'in ses kalitesi, özellikle de bas performans hakkında oldukça iddialı açıklamalarda bulunmuştu. Gerçekten de bunda önemli ölçüde haklı olduğunu da yekten söyleyebilirim. Çünkü hoparlör boyutuna göre gayet güzel ses veriyor. Herkese merhaba, ben Ercan Uğurlu. Evet, hemen hızlıca önce tasarımıyla SoundLink Flex'i incelemeye başlayalım. SoundLink Flex siyah, bu elimdeki beyaz duman modeli ve taş mavisi gibi 3 farklı renk seçeneğiyle beraber geliyor. Oldukça güzel görünüyor ve yumuşak silikon kaplamasıyla dokunduğunuzda da iyi bir his veriyor. Silikon yapısı nedeniyle düşmelere ve darbelere karşı dayanıklı olduğunu bu noktada söyleyeyim. Ancak yine de tabii ki dikkatli olmakta fayda var. Çünkü neticede pahalı bir cihaz. Ancak cihazı ben bu hoparlörü suya sokmak için cesarette bulunabildim. IP67 sertifikası bulunuyor cihazın. Böylece suya karşı dayanıklı yapıda. Yani havuz kenarında falan rahatlıkla kullanabilirsiniz. Suya düşecek, ıslanacak diye sıkıntınız olmayacak. SoundLink Flex'i isterseniz bu şekilde kullanabiliyorsunuz veya şöyle direkt masanın üzerinde yatırabiliyorsunuz. Aslında tasarım olarak daha önce incelediğim SoundLink Micro'ya oldukça benziyor. Bundan 2 sene önce kadar incelemişim galiba, hatırlamıyorum. Onu da incelemesini yukarıdaki kartlardan bulabilirsiniz. Onun daha büyük bir hali gibi düşünün bu hoparlörü. Micro da iyi ses kalitesine sahipti. Flex de bu yönüyle gayet tatmin edici davranıyor. Ancak şunu hemen belirteyim. Hoparlör mono sürücü tasarımını benimsiyor. Yani tek kanaldan ses sağlıyor. Bu anlamda SoundLink Micro ya da farklı marka olarak mesela JBL Clip 4 gibi bir model olduğunu belirtebilirim. Stereo ses sağlamak istiyorsanız bu üründen iki tane almanız gerekiyor ve bunları birbirine parti moduyla bağlayarak bunu halledebiliyorsunuz ki muhtemelen o zaman gerçekten iyi bir hoparlör sistemine sahip olacaksınız. Çünkü bu cihaz bile tek başına odayı kaliteli sesle doldurabiliyor. Gerçekten iyi bir ses performansı sağladığını ben söyleyebilirim. SoundLink Flex mono hoparlör gibi davranılabilir fakat böylece yüzeyinde bas için ek alan sağlanmış. Hoparlörün bas performansı gerçekten oldukça başarılı. Fakat böyle sadece işte bas bas bağıran bir hoparlör olarak algılamayın bunu. Bas genel olarak iyi dengelenmiş. Abartı değil. Tiz ve orta aralıkta iyi netlik sağlayacak ölçüde ses sağlıyor hoparlör. Biraz daha detaylandıracak olursam hoparlörün frekans aralığının entegrasyonunun sorunsuz olduğundan bahsedebilirim. Bose ses anahtarlarını ve sonik vurgu değişikliklerini sade hale getirmek için fazlasıyla yeterli dinamizm sağlamayı başarmış. Ancak evet, baslar bu boyuttaki bir hoparlörden beklenebileceğinden daha dolgun ve güçlü tutulmuş. O anlamda gerçekten iyi bas ses veren bu tür bir Bluetooth hoparlör arıyorsanız ilginizi çekecektir. Kullandığım süre içinde SoundLink Flex'i farklı kompakt taşınabilir hoparlörler karşılaştırma fırsatı da buldum. Son zamanlarda bunlardan çokça geldi çünkü bana. Mesela bunlardan JBL Charge 5 modeli var. O daha hantal bir model. Öte yandan ama vokal sesler tatmin edici bir performans sağlayamıyor. Onu da belirtmek lazım. Yine Huawei Sound Joy vardı hatırlarsınız. Onu da incelemiştim. Onda da SoundLink Flex kadar etkili bas frekansları elde edemedik. Bu anlamda Bose'un genel olarak daha iyi bir ton dengesi sağladığı ve bas ile tiz dengesi konusunda da daha fazla netliğe sahip olduğunu söyleyebilirim ki Bose'un zaten işi bu ses. Bu anlamda bu noktada başarılı bir cihaz ortaya çıkartmış doğrusu. Bu arada SoundLink Flex Bluetooth 4.2 kullanıyor ve SPS Bluetooth kodeğini destekliyor. Açıkçası daha yenilikçi bir sürümü görmeyi isterim doğrusu Bluetooth konusunda. Peki nasıl bağlıyorsunuz? Hoparlörü direkt olarak Bluetooth üzerinden bağlayabileceğiniz gibi telefonunuza veya diğer kaynaklara. Yine cihaz üzerinde daha fazla kontrol sahibi olmak için uygulaması da var tabii ki. Onu da kullanabiliyorsunuz telefonunuzda indirebileceğiniz. Bose Connect uygulaması yoluyla da eşleştirmeyi yapabiliyorsunuz. Gerçi uygulama üzerinde de çok fazla seçeneğiniz yok, onu söylemek lazım. Equalizer ayarı yapabilmek güzel olurdu. Ama mesela dedim işte bundan bir tane daha aldınız. Parti moduyla bunları birbirine bağlamak gibi opsiyonu o uygulama üzerinden hallediyorsunuz. Peki SoundLink Flex'in pil ömrü ne kadar gidiyor? SoundLink Flex tam şarj ile 12 saate kadar pil performans gösterebiliyor. Elbette bunda cihazı bağladığınız kaynağa olan mesafe ve ses seviyesi gibi faktörler de etkili olacak. Ancak kullandığım süre içinde ben 11 saatlik performans alabildim. Bu anlamda bu iddianın Bose'un iddiasını karşıladığını söyleyebilirim. Şarj olma süresi ise biraz uzun, onu da belirteyim. Cihazın tam kapasite şarj olması için yaklaşık olarak 4 saate ihtiyacı oluyor. Evet, sonuç olarak değerlendirecek olursam SoundLink Flex'in mobil ortamlar için gerçekten de ses konusunda bekleneni vereceğini söyleyebilirim. Eğer müzikte biraz da bas seslere ilgi duyuyorsanız o zaman ilginizi cezbedebilir. Öte yandan enstrümanları ve vokal sesleri iyi ayırt edebilmesiyle de benim beğenimi kazandı. Ancak keşke biraz daha ucuz olsaymış demek lazım. Çünkü 4199 TL gibi yüksek bir fiyat etiketi var bu cihazın. Ve bu alanda yeni seçenekler de var. O anlamda çok fazla rakibi var ve rekabette bayağı zorlanacak gibi görünüyor. Ama bu fiyat karşılığında ses konusunda kalite hissettireceğini bilmek oldukça önemli. O anlamda bence eğer bu fiyat kategorisinde, bu fiyat aralığında bir şey bütçenizi buna göre ayarladıysanız bence karşılığını alacaksınız. Evet, SoundLink Flex hakkında benim söyleyeceklerim bu kadar. Bu şekilde bir cihaz. Sorularınız varsa yine yorumlarda aşağıda bekliyorum. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Ben Ercan Uğurlu. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.